Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Karşılıksız bir burs videosuyla daha karşınızdayız. Lokman Hekim Sağlık Vakfı burs başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar? KYK bursu alanlar bu bursa başvuru yapabilir mi? Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu bursa KYK'dan burs veya kredi alan arkadaşlar başvuru yapabilir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. İkisi beraber alınabilir. Yine aynı şekilde başka kurumdan burs alan arkadaşlar da bu bursa başvuru yapabilir ve bu bursu alabilirler. Gelelim başvurulara. Başvurular resmi sitede yer alan online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular başladı arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz 28 Ekim'dir. Ona dikkat edelim. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Bursumuzun miktarından bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı tam 2000 TL'dir. Karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır ve 9 ay boyunca karşılıksız olarak verilmektedir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Arkadaşlar, Lokman Hekim Sağlık Vakfı bursu sadece doktor yani tıp fakültesi okuyan öğrencilere verilmektedir. Ayrıca maddi desteğe de ihtiyaç duyuyor olmanız da gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca burslardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.